Komple kafamı dinlediğim güzel bir zamandı. Ondan sonra vakti gelince de Türkiye'ye geri döndük. Amerika maceramızı böylelikle bitirmiş oluyoruz. Türkiye'ye döndükten sonra neler yaptık? Ondan sonra hayat beni nasıl tekrar yurt dışına attı? Bunu da gelecek bölümlerde konuşacağız. Girişte de söylediğim gibi bir haftalık aralık biraz daha uzun. Ben de hem konsantrasyonumu kaybediyorum hem ne anlattığımı unutuyorum. Ve de sizleri özlüyorum açıkçası. Hani daha fazla beraber olalım, daha sık beraber olalım. Dediğim gibi sizden güzel geri dönüşler almaya başladım. Dinlenme sayımız da günden güne artıyor. Dinlenme sayılarımızda da erkek ve kadın oranı güzel gidiyordu ama son bir haftada böyle erkekler biraz daha ağır basmaya başladı. Neden öyle oldu bilmiyorum. Açıkçası yaş aralığımız da ilk başta biraz daha dengesizdi. Şimdi gitgide yaş aralığımız da dengelenmeye başladı. Gördüğüm kadarıyla 20 yaştan 65 yaşına kadar dinleyenler var ama 65 yaş grubu çok küçük bir grup. Orada zaten çok fazla podcast dinleyicisi olduğunu da düşünmüyorum o yaş grubunda. Ama ağırlık olarak baktığımızda benim kendi yaş grubum 35-44 yaş arası çok daha fazla. Bunun tabii bir sebebi de benim kendi çekimlerimi dinlemem de olabilir. Dolayısıyla kendi hesabımın istatistiklerini de görüyor olma ihtimalim var. Ama bunun dışında 20 yaştan 45 yaşa kadar güzel bir homojen bir yaş aralığı sağlamış gibi görünüyoruz. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Bunu söylerken de çok samimiyim açıkçası. Hani bunun lafı gelsin diye söylemiyorum. Gerçekten şu an bana kulağını veren, beni dinleyen, kalbi benimle olan, hani söylediklerimi kale alıp bana zaman harcayan herkesi ben gerçekten çok seviyorum. Benim için çok değerlisiniz. Ondan dolayı her türlü yorumunuzu, eleştirinizi ne varsa benimle paylaşmaktan kesinlikle çekinmeyin. Mail adresim, Twitter adresim hepsi açıklamalarda yazıyor. Çok aktif bir Twitter kullanıcısı değilim. Olmaya çalışıyorum açıkçası sırf diyaloğa gelebilmek için ama olmuyor. Yani insanın içinde o sosyal medya aşkı yoksa sonradan yaratamıyorsunuz. Ama dediğim gibi siz eğer benimle iletişim kurarsanız, etkileşime geçerseniz ben çok daha güzel işler yapabileceğimizi düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Sizleri seviyorum, sizleri öpüyorum. İyi günler, iyi akşamlar.